Azerbaycan halk şairi Bahtiyar Vahapzade'nin adının da verildiği parktayız Keçiören'de. Keçiören Meydan, Keçiören Belediyesi, Keçiören Şelale, Ankara'ya yeniden geldik Murat.
Ankara'ya yeniden geldik dediğin gibi.
Evet.
Ee, yirmi beşinci günümüz, yirmi beşinci Ramazan.
Ya.
yirmi dört gündür e, farklı farklı şehirlerde farklı ailelerle beraberdik. Onlara yardım götürmeye çalıştık.
Evet, hamdolsun.
E, elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. E, şimdi yirmi dört ailenin dışında aslında biz onun dışında da farklı farklı insanlara temas etmiş olduk.
Çok şükür. Evet, izleyiciler görmedi ama.
Farklı izleyiciler görmeden farklı ailelere dokunmuş olduk. Onlara da destekçi olmaya çalıştık. Ekranın görünmeyenin dışında. Bugün yirmi beşinci Ramazan ve Ankara'dayız.
Elhamdülillah.
Yeniden Ankara'ya döndük.
Ankara'dayız. Sen hemen Ankara'ya gelince kendi şehrim diye bir böyle saç baş. <laughs>
Ee, bunu sormanı bekliyordum. E şimdi berberim burada olduğu için ona bir alışıklığım var.
Ha evet, evet, evet.
Ee, el alışıklığı yani sakaldır, saçtır vesaire.
Tabii, tabii.
E şimdi şehir dışı zaten vakit olmadı.
Olmadı.
E, sabah çıktık, işte akşam saatlerine kadar çekimdeydik. E, oraya koşturduk, buraya koşturduk vesaire. Ankara'ya gelir gelmez ilk işim e, berberimin yanına gidip abi dedim bir şey yapalım artık.
Aynen öyle. Şey hissettim böyle buradan sevgili kuaförüm Ahmet'e teşekkür ediyorum.
Cihan, Cihan abi. Sağ olsun.
<laughs> Eline sağlık. Yakışıklı olmuşsun yine.
Ellerine sağlık. Eyvallah.
Biz inşallah yirmi beşinci günümüzü de bugünümüzü de Ankara'da kendi şehrimize dolduracağız. Bizim için de iyi oldu. Biraz özlemişiz açıkçası. İnşallah Rabbim bugün de bir ailenin e, Ramazan'ını daha güzelleştirmeye beni ve Murat, Murat'ı, tüm ekibi tabii vesile kılar diyelim, hareket edelim.
Haydi.
Haydi bakalım.
E, şimdi hocam Ayvalı Merkez Cami e, mahallede merkez alındığında e, ihtiyaç sahibi insanlara ulaşma noktasında e, ne gibi çalışmalarınız oluyor burada? Nasıl ulaşıyorsunuz insanlara?
Biz ihtiyaç sahibi aileleri e, öncelikle kendi mahallemizdeki görev arkadaşlarımızla bir istişare yapıp onlardan e, mahallesindeki, caminin yakınındaki, komşularındaki ihtiyaç sahibi aileleri istedik ve bu aileleri tek tek ziyaret ettik. Gerçek ihtiyaç sahibi olup olmadıklarını araştırdıktan sonra onlara yardım etmek için e, forumlarını doldurduk ve geçen yıl Ramazan'da bu faaliyetlere başladık. E, Ramazan'dan Ramazan'a değil de e, ihtiyaçlar her zaman hasıl olduğu için artık aya dönüştürdük. Kasım ayından itibaren de her ay ihtiyaç sahibi ailelerimize yardımlarımızı ulaştırmaya gayret ediyoruz inşallah.
Yani bunu sadece Ramazan ayına sınırlı bırakmadınız.
Evet.
E, Ramazan ayının dışında da diğer aylarda, diğer günlerde de e, aileleri tespit edip onlara yardımları ulaştırma konusunda çalışmalarınız devam ediyor yani anladım.
Aynen, aynen öyle. Şu anda bu sene Ramazan'da biraz daha yoğun ama Ramazan'dan sonra her ay olmak üzere e, belirli bir bütçemiz var. İhtiyaç sahibi ailelere bunu ulaştırıyoruz inşallah.
Peki e, bu yardımları ya da bu e, bütçe dediniz. Onları temini konusunda neler yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz mesela hocam?
Ee, öncelikle bir tane e, fabrikatörümüzün e, fabrikasında çalışan bir finans müdürümüz var. Bizim cemaatimiz. O abimiz bu çığırı açtı. Bize yardım etti. Daha sonra bu yardımı gören mahallemizdeki esnaflarımız buna destek oldular. Şu anda elhamdülillah maddi boyutta hiç sıkıntı çekmiyoruz.
Yani burada benim anladığım iyilik paylaştıkça çoğalmış.
Aynen öyle oldu.
Yani birbirine sirayet etmiş.
Kar topu gibi yuvarlandıkça büyümeye başladı.
Bir, bir, bir kişinin öncülüğünde diğer kişilerin de e, onunla beraber e, bu yardımlar konusunda da birbirine sırt verip omuz verip çoğaltmaya çalışmışlar anladım.
Evet, yani hem ihtiyaç sahibi aileler çoğaldı, hem ihtiyaç sahibi ailelere yardım edecek e, hayırseverlerimiz çoğaldı elhamdülillah.
Maşallah diyelim hocam. E, peki şimdi bu bugünkü yardıma gideceğimiz aileyi siz tanıyorsunuz, biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
E, bu ailemiz e, kimdir hocam?
Bu ailemiz e, yüksek binalar arasında gecekonduda kalmış, altı kişi beraber yaşayan bir ailemiz. Dar gelirli bir ailemiz. E, yani bir kızı e, eşinden ayrılmış oğluyla beraber anne babanın yanında. Anne baba e, zaten altmış yaşına gelmiş. Bir tane oğlu e, vefat etmiş. Peşinden hemen e, gelini de vefat etmiş. Ve ne acıdır ki bu çocuk nüfusa geçmeden e, şey yapmıştı. Vefat etmiş anne babalar.
Hmm.
Kimliği daha yeni çıktı. Kimliği de bir ay önce kimliğini de çıkardılar elhamdülillah. Böyle bir aile.
İnşallah hocam, siz destekte bulunmuşsunuz galiba bu aileye şimdiye kadar. Yani daha önceden de bir yardım, destek bulundu mu bu aileye?
Evet evet biz e, bu aileye artık bundan sonra her ay e, düzenli olarak yardım ediyoruz. Ve hatta ne tevafuktur ki e, biz bu aileyle e, tanıştıktan sonra bir hayırseverimiz geldi. Bize dedi ki hocam e, ben birkaç aileye eşya almak istiyorum diye bize söylediler. Biz bu hayırseveri evine götürdük ve o evde eşyaların e, çok e, kullanıma kötü olduğu için değiştirdi. Yeni koltuk takımları aldık biz şimdi evimize.
Maşallah. İnşallah biz de bugün o aileye elimizden geldiğince destek olmaya çalışalım hocam.
İnşallah. Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Murat'ı zannediyorum gördünüz. Kendisi bu caminin, e, Ayvalı Merkez Camii müezzini. Göksel Hocam'la hasbihal ettiler. Biz de Fadime Hanım'la buluştuk. Kendisi Keçiören Müftülüğü Gençlik Koordinatörü. E, tabii Türkiye Diyanet Vakfı'nın da gençlerle ilgili yaptığı çalışmalar yine koordinatörlük yapıyor.
Evet.
Peki sorum şu. Gençlik koordinatörlüğü deyince aa, ne anlamamız lazım burada? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi Gençlik Koordinatörlüğü e, gençler konusunda, gençlere ulaşabilme konusunda, gençlerin gönüllerine girebilme noktasında gerçekten Keçiören Müftülüğü olarak Sayın Müftümüz Mehmet Şahin hocamızın riyasetinde e, onlara en iyi şekilde ulaşabilmek, onların gönüllerine girebilmek, onlarla birlikte faaliyetler gerçekleştirebilmek, onlarla beraber bir arada olabilmek, kaliteli ve güzel zamanlar geçirebilmek. Amacımız bu. Bununla ilgili e, söylemem gerekirse üç tane şu anda halihazırda Gençlik Koordinatörlüğü olarak, e, Keçiören Müftülüğü olarak e, Gençlik Merkezimiz var.
Çok güzel.
Bağlum Gençlik Merkezi, Amine Hatunar Gençlik Merkezi ve Babüsselam Gençlik Merkezi olmak üzere. Bunun yanında inşaatı devam eden Sahra-i Cedid Gençlik Merkezimizle birlikte şu an halihazırda plan ve projesi bitmiş, inşaatına başlanmak üzere olan Aşağı Eğlence Gençlik Merkezimizde yapılmak üzere inşallah. Ee, bu noktada biz gençlerimize buralarda ne yapıyoruz? Buralarda gençlerimizle birlikte beraberce e, vaizlerimizle, hocalarımızla, e, gençlik koordinatörlerimizle, bunun yanında e, gençlerimize dışarıdan misafirler, yani e, hocalarımızın dışarıdan gelecek olan gençlerimizin ufuklarını açacak, gönüllerini açacak hocalarımızın riyasetinde beraberce onlara e, elimizden geldiği kadar e, birlikte vakit geçirmeye çalışıyoruz. Manevi danışmanlarımız gençlik merkezlerimizde görev almaktalar. Bir erkek bir bayan olmak üzere manevi danışmanlarımız da e, oralarda her daim gençlik merkezlerimizi açık tutarak gençlerimizle birlikteler. Şimdi burada aynı zamanda halk eğitim kurslarımız da, halk eğitimde Ortaklaşa istişare içerisinde kurslarımızı açtık. İşte Ebru sanatı, kağıt sanatı, bunun yanında tezhip sanatı, satranç e, kursu, akıl ve zeka oyunları kursları, masa tenisi kursu gibi farklı kurslarımızı da e, ve bununla birlikte derslerine katkı olması açısından gençlik merkezlerimizde matematik, Türkçe ve İngilizce kurslarında açmış bulunmaktayız. Çünkü gençlerin şu anda e, öncelikle onları bizlerin e, beraber olabilmek, yani onlarla birlikte olabilmek adına gerçekten e, farklı kurslarla, farklı etkinliklerle, kültürel, sosyal aktivitelerle onları, e, onları e, biz e, beraber olabilmek istiyoruz. Yani bu noktada artık e, gezi faaliyetlerimiz var, e, sosyal etkinliklerimiz var, kültürel geziler düzenliyoruz. E, Ramazan içerisinde özellikle Ramazan ayında farklı farklı iftar program, programları düzenliyoruz.
Çok güzel.
İşte e, cumartesi itibariyle Amine Altuner Gençlik Merkezimizde iki yüz kişilik Gençlik Aile Buluşması adı altında bir iftar programı vereceğiz. Cuma günü de Babüsselam Gençlik Merkezimizde aynı iftarı tekrarlayacağız. Ve e, sabah namazı programları yapıyoruz gençlerimize yönelik.
Hepsini bir araya toplamak, onları bir araya getirmek, onlardaki e, kaynayan kanı doğru yöne sevk etmek için.
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
E, ben az önce e, Fadime Hanım şimdi şunu söyleyeyim söylemeyeyim diye anons öncesi böyle arada kaldı. Ama maşallahınız var. Bir soru sordum, siz bin cevabı bölüştürdünüz. Nar tanesi gibi oldu.
Estağfurullah, estağfurullah.
İnşallah Rabbim zamanınızı bereketlendirsin.
Amin, amin.
Vaktinize gayret versin.
İnşallah, İnşallah.
İşinize, gücünüze kuvvet versin.
Teşekkür ediyorum.
Bazen böyle koordinatörler evde çocukları bile ihmal edebiliyor. Aman gençler gitmesin, aman gençler kaymasın diye.
Aynen, aynen.
Rabbim sizden razı olsun.
Amin, İnşallah. Şu an gerçekten biraz önce söylediğiniz gibi çok haklısınız. Evde bazen belki çocuklarımızın ihmali olduğunu düşünüyoruz ama hoca hanımların da aynı şekilde bazen serzenişler oluyor.
<laughs>
Fakat onları en iyi koruyan, gözeten Rabbimdir. Biz de onlara emanet ediyoruz. Rabbime emanet ediyoruz onları en güzel şekilde.
Allah razı olsun. Amin. Amin.
Bir de çok küçük söylemek istediğim, Diyanet Gençlik Evimizden küçücük bahsetmek istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurun. Buyurun hocam.
Diyanet Gençlik Evimizde de bir dokuz tane öğrenci e, gençlerimiz var. Bunlarla birlikte üniversite öğrencilerimizle aynı şekilde Türkiye Diyanet Vakfımızın aracılığıyla onlara hiçbir şekilde sıkıntı çekmeden tam bir hem ev ortamı hem de sıcacık bir yuva ortamında onlarla birlikte bir aylık bir iftar programı hazırladık.
Elhamdülillah.
Sağ olsun Kur'an kursu öğreticilerimiz vesilesiyle onları hiçbir gün dahi yalnız bırakmadan şu an Ramazan'ı onlarla birlikte beraberce geçiriyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
E, projelerimizle e, gençlerimize ulaşmaya, onların gönüllerine girmeye çalışıyoruz.
İnşallah. Daha hayır olsun bize olsun. Buyurun yürüyelim hocam.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Şöyle buyurun.
Göksel Hoca ile görüştüm abi. Kendisi Ayvalı'daki Ayvalı Merkez Camii'nin müezzini.
Evet.
Ee, mahalleye hakim. İhtiyaç sahibi insanların kim olduğunu biliyor. Çevresinde kimler var, kimler yok. Ee, bizim gidecek olduğumuz aileyi de tanıyor zaten kendisi.
Ne güzel ya.
Ee, onun hakkında bilgi aldım. Ee, kimdir, nedir, ne değildir ailenin hakkında. Ee, ama şöyle bir güzelliği var. Hem mahallenin hem hocanın. Ee, Mahalledeki böyle varlıklı insanların desteğiyle e, caminin altında bir depo gibi bir yer oluşturmuşlar.
Ne güzel ya, Allah razı olsun.
İhtiyaç sahibi insanlar oradaki topladıkları erzaklardan, gıdalardan kimin ne kadar ihtiyacı varsa o kadar götürüp veriyorlar.
Ne güzel.
Bu güzel.
Hayır alışveriş, hayır ticareti.
Aynen öyle. E, bu hoşuma gitti. Bizim aile gidecek olduğumuz aile daha önceden destekte bulunmuşlar. Sadece Ramazan'da değil, Ramazan'ın dışında da zaten yardımlarını, desteklerini esirgemiyorlarmış mahalle ve civardaki insanlar için.
Ne güzel ya.
Sen bu arada kiminle görüşmüştün?
Allah razı olsun. Şey, Fadime Hanım'la görüştüm. Ee, Fadime Hanım da Keçiören Müftülüğü Gençlik Koordinatörü. Yani tabii herkese dair bir Ramazan, herkese dair bir iyilik. Ama onların özel alanı gençler. Yani gençlere bulundukları durumda kaynayan kanlarını nasıl doğru yöne sevk ederizin telaşı.
Hmm.
Ramazan'la beraber hemhal olma telaşı. Gençlere ve Ramazan'ı konuştuk. Biz şimdi komşulara gidiyoruz değil mi?
Evet, bir mahalleye gitmemiz lazım.
İhtiyacımız var. Yani şöyle aklınıza gelmesin. Her bölümün içinde bunlar zaten alışveriş yapıyorlar. Niye bunu söylüyorlar diye düşünmeyin. Şu yüzden lazım. Aileyi görüyoruz ki, e, komşuları tanıyoruz ki doğru alışverişi yapalım. Örneğin ailenin bulaşık makinesi yoksa evinde, bulaşık makinesi deterjan almanın ne manası var? Ama ailenin fırını varsa evinde unu belki fazla alırız da Ramazan'dan sonra da belki işine ihtiyacını rahatlatır.
Bebek varsa ya da yoksa.
Bebek varsa çok güzel. Bebek varsa örneğin biz bebek mamasını, bebeğin bezini alacağız ki ailenin gerçekten ihtiyacına merhem olmuş olalım. Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim.
Günlük bulup günlük yiyen birileri diyebilirim yani. Vallahi benim gördüğüm şekliyle işte bazı yardımlar geliyor. Devlet tarafından olsun, komşular tarafından olsun fitre veriyorlar. Arada bir inşaat işine gidiyor kayınba işte dedeleri. Bir e, hasta bir teyzeleri var.
Çocuğunun yani torununun babası yok, annesi yok. Hani herkes yardımda bulunursa çok iyi olur.
Ailede bulunan bir yetim çocuk e, vasıtasıyla e, annesinin babasının olmadığını ve annesinin babasının olmadığından dolayı kimlik çıkaramadığını, bize kimlik çıkarabilmemiz için e, yardımda, yardım yapabilecek, yapabilir miyiz düşüncesiyle tanışmamız o vesileyle oldu. İki buçuk, üç sene içerisinde çocuklarının kimliğinin olmadığı bildirildi bize. Bize yardımcı olabilir misiniz düşüncesiyle bu süreçten sonra bu komşularla tanışmaya başladık. İhtiyaçlarını peyderpey hoca efendilerle beraber istişare yapıp elimizden geldiği kadarıyla ihtiyaçlarını karşılama yoluna gittik. Olması gereken de buydu. Çünkü komşuluk ilişkileri biliyorsunuz Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimizin ifadesine göre komşusu açken tok yatanın bizden olmadığını e, bildiren sözüne istinaden biz bu yoldan, bu e, hadisi şerife dayanaraktan yola çıktık ve elimizden geldiği kadarıyla arkadaşlarla beraber istişare ederekten komşuluk ilişkilerimizi, ihtiyaçlarımızı karşılıklı bir şekilde giderme yoluna e, gidiyoruz ve gitmeye de devam edeceğiz. Devletin vermiş olduğu cüz'i bir miktarla iaşesini karşılamaya çalışıyorlar. Malumunuz gördüğünüz gibi ev e, gecekondu tipinde. E, kirasını vermekte zorlanıyor. Az çok e, bizim de bu e, çorbada tuzumuz olması için mücadele ediyoruz. Bunların bir gelirleri yok. E, insanın e, normalde ihtiyacı olan her şeye bunların da ihtiyaçları var. Temel ihtiyaçları malumunuz e, şartlar e, gereği. Herkesin ihtiyacı olan temel ihtiyaçları var. Giyim olsun, evindeki kullanabileceği eşyalar. Geçenlerde bir makinesinin arızalandığını ve makine almak için kalktığında gücünün yetmediğini gördük. Komşular olarak el birliği verip bir ikinci elde olsa bir ihtiyacını karşılayabilecek şekilde bir makine temin etme yoluna gidildi ve gittik yaptık elhamdülillah.
E abi ne düşünüyorsun?
Yani herkes ne kadar ayrı hayatlar yaşıyor değil mi? Yani ailenin mesela bütünlüğü e, bir anlamda korunmuş.
Evet.
Altı kişiler. Dede, babaanne, e, damat, gelin neyse. Ama bir problemler bitmemiş.
Bitmemiş.
Anne baba ayakta. İkisinin de engelli olması sebebiyle fiziksel problemlerinden dolayı minicik bir maaşları var. Katkı mahiyetinde.
Evet.
Sonra bir oğulları e, Allah rahmet etsin vefat etmiş. Gelinleri vefat etmiş.
Evet.
Bebek kalmış.
Torun.
Altı senedir onlar büyütüyorlar. Kimliğini yeni almış hatta.
Evet, onun da o mevzusu varmış.
Duydun mu onu?
Evet.
Evet.
beş yıldır kimlikle ilgili bir sıkıntısı varmış.
Yani kimliği de yok. Neyse ki babasının üstüne yazdırmışlar. İnşallah Allah kaderli büyütür çocuğu.
Amin.
Sonra bir abla daha var. Yani e, bir çocukları daha var.
Evet.
O da eşinden ayrılıp gelmiş büyük bir oğluyla.
Evet. O da o da on beş on altı yaşlarındaymış galiba.
Bir tane on beş on altı yaşında. Bir daha var ki o da evi geçindirmekle kendini mükellef hisseden aa, kişi.
Oğulları.
Heh, bakarsan kalabalık bir aile ne kadar güzel. Ama herkesin ayrı bir içinde kırık kırık dertler, davalar.
Dertleri var.
Yani kim nereden baksa bugün ekran başından bizi izlerken bile siz neler hissediyorsunuz acaba?
Sorunları var.
Sizin ne derdiniz var acaba? Sadece yemeği lezzetli yemenin bir formülü var. Huzur.
Başka bir şey değil.
Şöyle bir şey de var.
Ne abi?
Şimdi evin bulunduğu yer gecekondu. Ortada. Bir mahallenin ortasında kalmış.
Evet, evet, evet.
Etrafında hep yüksek yüksek binalar.
Yepyeni daireler.
Sadece onların evi orada. Kirada oturuyorlarmış zaten orada.
Kira bir de.
O gökdelenlerin ya da yüksek sekiz on katlı binaların arasına tek kalmış bir evin içerisinde yaşıyorlar.
Şey hissettin değil mi? E, kalabalığın içindeki yalnızlık.
Aynen. Kalabalığın içerisindeki kendi başlarına kalmışlıkları. Aslında kendi başlarına değiller. Komşuların, e, Göksel Hoca'nın, e, onların desteğiyle beraber e, ayakta tutunmaya çalışıyorlar.
Evet. Öyle, öyle. Öyle, öyle çok şükür.
Yani bu, bu güzel bir şey.
Güzel, kesinlikle güzel.
Bu benim hoşuma gitti yani açıkçası.
Kesinlikle güzel abi, eyvallah. Ve şimdi
Şimdi o zaman bize düşen görev
bize düşen. Bize düşen derken aslında vakfı hayrını yapanların üzerinden artık vazife olarak savdığı bizim artık şu an yapmamız lazım gelen kısım.
vesile olduğumuz, aracı olduğumuz diyelim ya da alışveriş.
Elhamdülillah. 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 Buyurun.
Hadi gidelim.